Sayın Alparslan KUYTUL, ben çok garibansın galiba. Ben senin basın danışmanın olayım, seni Cihangir'deki liberallerle tanıştırayım. Sana bir el atsınlar abi. Seni de <laughs> siyah ajanlarıyla daha yakından tanıştırsınlar. Sen de bir alemlere bir hak biliyorum. Senin gözün Tayyip'in holdinglerinde, FETÖ'nün holdinglerinde, menzilin askeriyedeki gücünde oralara sulanıyorsun. Ama bu Adana, Antep'teki o küçük camilerle olmaz. Daha büyük yerler lazım sana. Daha geniş, daha ferah. Seni FETÖ, FETÖ dediğin adam öyle bin tane entelektüel tuttu. Bu yazarları al. Önce bir Abant'a taşı bunları mesela. Pardon, Nemrut Dağı'nda sabah gün doğumu var ya, manzara. Al bu yazar, çizer, akademisyenleri. Zaten o K K'liler, dün P K K'yı destekleyenler boş. Al oraya. Sabah gün batımını seyret. Fotoğraf ver ortalarında. Ondan sonra herkes senin üzerine bir zaman sonra hiç fark etmez. Şimdi sana gülen, kimdir bu yobaz, hortlak, vahşi hoca diyenler, sen paraları bir saçtıktan sonra ya eline değdim elektrik gibi titriyordu. Huzurunda eridim. Gözlerine daldım, sonsuzluktan çıktım. Böyle bir baktım sanki Jüpiter'in üstünde kucaklaşıyoruz demeye başlarlar senin için. Bunu da Türkiye'nin <laughs> Çetin Altanoğullarından Hasan Cemal'lere kadar, ya bunu hepsi dedi, hepsi yaptı. Sonra iş ince işlere gelir. Hrant suikastlerine, Necip Fazıl Ahmetoğlu suikastlerine. Onları da yapan günler gelir. O, onların da o işler de gelir. Sen hepsini de atlatırsın Allah, vartaları atlatırsın yani. Ama <clears throat> bu Entel, Cihangir, Birikim Dergisi, Murat Belgeler, bunlarla tanışmadan olmaz. Köylü kalırsın, lokalize kalırsın. Öyle üç tane karakol polisi seni şey yapar. Sen bu tarafa gel. Hatta Veryansın olarak biz yardımcı olalım sana. <laughs> Sen, sen, sen fabrikalar alırken bize de bir şeyler verirsin. Sen büyürsün, biz de büyürüz. <laughs> Kardeş kardeş büyürüz. Bu ülkede başka tür siyaset yapılmaz. Şimdi